Arkadaşlar selam. Bugün mutfak tadilatı gün 2'deyiz. Arkadaşlar günaydın. Bugün gördüğünüz gibi mükemmel bir tadilat içerisindeyiz. Mutfağımız yenileniyor. Mutfağımız yenileniyor. Na, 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 na. <laughs> Şimdi şöyle. Biz Almanya'ya geldik. Peki hiç düşündük mü ki bir mutfak alacağız? Düşünmedik. Normalde ne düşünürsün? Ev alacağım, araba alacağım vesaire. Ama Almanya öyle bir ülke ki sürprizler, engeller, zorluklar ve <laughs> az çözümlerle <laughs> bizi ne derler böyle sınava hazırlıyor gibi böyle çelik kuvvetli yapıyor. Neyse espriyi bırakalım. Şimdi bizim buradaki mutfak 20 senelik bir mutfaktı. Sanırsam ev ilk alındığı zaman alınmış. O yüzden bizim işimizi görmüyordu. En temel sebebi mutfağın buzdolabı nasıldı? Oteldeki büfe olur ya böyle küçücük mini bar gibiydi. Neyse bununla birlikte tabii ki dolapların kalitesi içerisine eşya koyunca durması falan falan bunların her birinde sorun vardı. Biz planı şu şekilde yaptık. Mutfak alanı çok limitli. O yüzden böyle çok lüks, işte geniş, işte adacıklı, olumlu yapamadık. Gönül ister onu yapalım tabii ki de ama öyle bir şey yapamadık. Çünkü arkadaşlar mutfağımız bu kadar <laughs> minicik. Neyse şimdi buzdolabımız bu tarafa gelecek. Kapağı şuraya doğru açılacak. Buradaki duvara doğru. Bununla birlikte davlumbaz buraya gelecek. Set üstü olacak bu tarafa. Makine biraz daha kaymış olacak, bulaşık makinesi. Lavabo yine olduğu yerde kalacak. Çünkü tesisatın yeri değiştirilemiyordu burada. Bunun altında da işte çöp ya da deterjan, o tarz şeyleri koymak için bir dolap olacak. Bu kısımda da böyle çekmeceli bir alan olacak ve üstünde de ayrı işte asma dolap olacak iki tane.
Ben gülüyorum çünkü şey var. <laughs> Bu kadar tahta parçasına <laughs> neden bu kadar çok para verdik diye düşünüyorum.
Yani onu da anlatacağım. Size mutfak kurulduktan sonra maliyeti ve sizin takdirinize bırakacağım. Bana küçücük mutfak için çok maliyetli geldi ama bizim şu an ihtiyacımız vardı buna.
Onu da mutfak kurulumunda anlatacağım zaten. Sonrasında buraya asma dolap koyacak. Şimdi biz Ikea'ya gittiğimiz zaman dedik ki bize L yapar mısınız? Şurayı L yaptığı zaman çok bir fayda sağlayamadık o alandan. Çünkü alan minicik ve biz oraya geri dönüştürülen çöpleri falan koyuyoruz. Geri dönüştürülen çöpler burada çok fazla, hem büyük hem çok çeşit olduğu için orada yer kaplıyordu. Üstüne üstlük yani oraya yapacakları L'nin maliyeti artı 2500 euro falan ekliyordu. Yani hani minicik bir alanın 2500 euro ödemek yerine, ki büyük mutfak olsaydı, hani ergonomik şekilde olsaydı, alan ferah olsaydı hiç dert değil. Ama şu anda bu alanda, bu kadar dar alanda problem yaratacaktı. O yüzden biz bunu tercih etmedik. Ben onun yerine şey dedim. Biz mutfağı bir alalım. Hani yer yerine otursun. Sonrasında depolama alanı birkaç tane daha yapabiliriz, ekleyebiliriz. Açık raf mı yaparız? İşte bu toplanan masalar var ya, böyle duvara monte edilip böyle kaldırılan, onu mu yaparız? Onu göreceğiz zamanla. Benim aklımda birkaç fikir var. Onları ek olarak alacağım ve monte edeceğiz buraya. Bu şekilde yapalım diye düşündük. Ayrıca şimdi Almanya'da mutfak yaparken eğer ki mutfağı siz söküp siz çıkarıyorsanız geri dönüşüme göndermeniz gerekiyor bazı şeyleri. İşte tahtaların gittiği yer ayrı bir çöp merkezi, elektroniklerin gittiği yer ayrı bir çöp merkezi. Eğer siz de mutfakla ilgili bir değişim yapacaksanız ve mutfağınızı bir böyle bizim anlaştığımız firma Küçün Aktiyel, öyle bir firmadan aldıysanız, yani mutfak firmasından aldıysanız eğer, beyaz eşyaları almakla yükümlülermiş. Yani bu kural olarak yani sizin legal hakkınız oluyor. Hukuken yani hakkınız bu şekilde oluyor. Bilin istedim, olur da siz bunu bilmezsiniz ya da sizinle bu bilgi paylaşılmaz. Böyle bir hakkınız da var. O yüzden şu beyaz eşyalar zaten gidecek. Ayrıca biz tadilatı 3 gün şeklinde planladık. İlk gün işte bir tesisatla ilgili tesisata gelip bakılacağı için o tesisatın olduğu alan boşaltıldı. Ertesi gün, bugün biz ikinci gündeyiz. Ertesi günde bütün bu eşyaların toplanıp kiralık araçla işte çöp merkezlerine gitmeleri için bu şekilde planladık. Sonra yarın da yeni mutfak gelecek. Yeni mutfak oluşturulacak. Peki yeni mutfak geldiği zaman ben nerede olacağım? Dişimi yaptırmaya gidiyor olacağım.
Rabbim boş bırakmayı sevmez. Meşguliyet önemlidir. Bir baktım ki benim dişim de o tarihe geliyor. Emrah'la böyle güzel güzel <laughs> bakıştık ve dedim ki ben bir saat gidip gelirim çünkü bu da diş sağlık yani. Bu ertelenebilecek bir şey değil. Ben ertelemek zaten istemiyorum yani. O yüzden ben bir saat gidip geleceğim. Zaten kurulumda Emrah yapmayacak. Küçük aktüel yapacak kurulumu. Hani sadece evde birinin durması gerekiyor. Bu kadar. O sırada da Emrah'la bu şekilde paslaştık. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Beğeniyoruz. Videoya güzel ve saygı çerçevesinde yorumlar yazıyoruz. Artı ne yapıyoruz? Paylaşıyoruz. Paylaşmak güzeldir. <laughs> Bu şekilde bizi izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Videonun devamında bunların nasıl söküldüğünü, işte kiralık araca nasıl yüklendiğini, bu detayları göreceksiniz. Evet arkadaşlar, mutfağımız sonunda sökülüyor. Bu şekilde eşyaları çıkarmaya çalışıyorlar şu anda. Bir iki gün mutfağı kullanamayacak durumdayız.
En azından şimdi aşağı götürürsem takarım ben bunu.
Doğru.
Eşyaları koyarız tekrar içine.
Doğru.
Mantıklı.
Hı. Eşyaları da birazdan çıkaracağız, boşaltacağız daha fazla.
Wait a moment, wait a moment.
Hı hı.
Ja. Festhalten.
Hı hı.
Okay. Ah, would you please so kind and open?
Bu şekilde eski buzdolabını çıkardılar. Arkada böyle bir duvar var.
Meine Bier letzte.
Ja.
Letzte Sommer.
What is the reason?
I have YouTube channel.
The old one.
I have YouTube channel. Sometimes I put some videos to there.
Okay.
Yeah. Ay.
Tomorrow I ordered a car.
Yeah.
A car, yeah?
Yeah.
Mhm.
A bus, yeah.
Yeah.
Das.
Small bus.
Wir brauchen diese Teile für die Schlüssel, Gartenschlüssel.
Hm? Teile? Ja.
Für die.
Bunlar burada kalabilir. Başka yere çekmemize gerek yok yarınki araç gelene kadar.
Ben organize ederim.
Hayır, girişe koymaya şu an gerek yok, onu diyorum.
Tamam mı? Ben hallederim, çözeceğim zaten.
Çünkü Bonito geliyor gidiyor, biz odaya gidip geliyoruz falan.
Onu da aşağı indirebilirim bu akşam.
Hayır. Arabaya yükleyeceğiz. Ne ilk iş yapacaksın? Yarın indirip direkt arabaya yükleriz.
Ama yarın daha araba yaptırım işim yok zaten.
Hı hı.
Ja, die kommen so 8:30.
Facia. Harikası.
İyi ki değiştiriyoruz değil mi aşkım? Ben de içlerini gördüm, felaket içindeler.
Ja, Donnerstagabend. Also es wird ja ausreichen. Ich weiß ja nicht, wie das funktioniert. Ich weiß, also ich kenne das vom THW, war ich mal am THW, da gibt es Spezialschlüssel, da macht man die einfach um, zack, fertig aus.
Yavaş üstüne atmasın.
Ne? Ich weiß aber nicht, ob man das falsch rum reinstecken kann oder nicht verriegelt, ne? Wenn sie das abends machen. Das steckt da drin, aber es sieht aus, wie als wenn er zu wäre, aber ist nicht zu. Bitte?
Evet.
Rein dann, ne? Genau.
Bu.
Ja, dann wäre es super, wenn Sie das am Donnerstagabend noch aufmachen können.
Şöyle yap.
Das wäre super. Die stecken das dann und setzen sie rein, wenn die fertig sind. Die haben einen Transporter dabei und ich denke mal, wir brauchen 4, 5 Stunden, dann ist das da. Das wäre total gut, okay. Das ist sehr, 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 sehr nett, Herr Wagner. Vielen Dank. Ja, ciao.
Şarjım
Spreche ich bitte? Ah, alles klar. Ja, alles gut. Danke, danke. Ja, also, frohes Neues Ihnen auch, ja. Sie werden lachen. Ich bin 14 Uhr gelandet und bin jetzt gerade bei Mietern von mir in Wiesdorf und bauen hier den Einbautisch aus.
Ayağına batmasın ha şeyler, çiviler. Bir de o dışarıda kafana çarpmasın.
Korkuyorum işte.
Emrah sen biraz şeysin ya, dikkat etmezsin, çarpar.
Weg, ja, worum es geht.
Sen biraz gerzek misin?
Hayır. Yani dikkat etmezsin, çarpıyorsun her yere, o yüzden.
Yok, <laughs> gerzeksin.
Ja. Ja, die Tapete, also an dem Bad muss nichts gemacht werden. Das Badezimmer wird sowieso erneuert. Und ja, genau, das ist auch völlig okay. Ja. Ah, das ist doch super. Dann mache ich das so. Ja, alles klar. Vielen Dank für die Info. Jo, tschüss. So, dann hat der Nächste hier angerufen, während ich hier telefoniert habe.
Ja, machst du doch mal. Ich habe eh nur.
2, 1, action.
Yes.
<laughs>
Ah! That's it.
Oh my God. Would you like to have some Turkish coffee or water?
No, thank you. No, no coffee, no water. Thank you very much.
Okay. Bu şimdi buradaki bütün eşyalar çıkarılıyor. Buraya diziliyor. Yarın da araçla geri dönüşüme şey yapılacak, gönderilecek bütün bunlar. Sorry.
Kilerin kapısını açsana ya.
Kilerde yer yok, buraya koyabilirsin.
Okay. Oh. It must be here fixed on this post part.
Okay.
Yes. Yeah, wait a moment. I'm not sure about this one.
Mhm.
With this one, I don't know what this, because here this can be this fixation, but I can't get it out.
Hmm.
Be careful so it doesn't fall to you guys.
Das geht nur mit Gewalt. Komm her. Und ein bisschen down under.
Zweimal noch. Nein, eine.
So. Okay, that's better. This is the same procedure than the other one.
Mhm.
Yes, it's fixed.
Jawohl. Gleich.
Is it possible to pull it out? But I don't know. I can try it.
Hier. Görünüyor.
Evet, gördüm.
Öyle. Şunu sıkıyorum.
<laughs> İrem oyun kazandı bu sırada.
Orada dil çalışıyor arkada.
<laughs>
Ne çalışıyorsun?
Duolingo.
Hangi dil?
İspanyolca.
Ya öyle.
This is the same procedure, I think.
No.
Yeah, das ist da und da.
Aa. Hepsi birlikte geldi.
We have to here, this one we have to open.
Hı hı.
Yes. I think that's enough, I think. The same here.
Tamam.
Oh.
Okay.
Okay. It is easier.
Hı hı. Achtung.
Ja.
Komplett. Oder?
Naja, ist okay.
Aşkım şu porselenleri alman lazım.
Nerede?
Ja. Steckt noch drin, ja. Kann man sehen.
Es geht. Nein.
Nein, es ist noch drin. Moment. Ich kann es jetzt nochmal versuchen. Rauszuschlagen.
Çünkü burada da iki tane var.
Hı hı. Es geht. Ya biliyorum aşkım. Das okay görünüyor nicht.
Das ist noch nicht.
Hı hı.
Moment, dann müssen wir mal hochgehen. Das ist der richtige.
Jawohl.
Sorry. Deswegen.
Der hängt hier noch fest.
Ja,
Hier nochmal aufstellen.
Ja. Ja.
Ja, der ist durch, der dürfte durch sein.
Mhm.
Moment, wir müssen hier.
Oh, Moment bitte.
Da müssten wir aufschrauben. Oben die Dinger. Moment.
Mhm.
Jetzt haben wir ihn.
Okay.
Noch, jawohl.
Also geht nicht.
Nein, doch. Hoch. Auf.
Wir können einfach bleiben hier. Ich mach das. Okay.
Jetzt haben wir es ja.
Mhm.
Da oben auch hoch. Ja. Okay.
Moment, Moment.
Moment.
Aşkım ya şu şeyleri al.
Now. <laughs> Yani burası gördüğünüz tahta. Ve bu mutfak 20 senelikmiş. Şurası bile çürümüş. Şuranın içine bakın. Ay, o kadar mutluyum ki gidiyor diye. Yeter ki gitsin yani. Gel bak arkasına İrem. Şey ne çıktı, ne kadar böyle eski bir tahtanın içinde ne varsa bilmiyorum. Bu tahta ama duvar değil, çok acayip. O yüzden <laughs> aynen işte o banyo öyle sabit olduğu için biz hiçbir şey oynatamıyoruz buradan.
Bravo.
<laughs> Oh shit.
Was ist das? Ausgerissen.
Das ist Problem oder nicht? Diese?
Keine Ahnung, werden wir sehen.
Oh.
Naja, das.
Moment.
Ja, das ist egal.
Diese hier. Ist das dieser?
Ne, ist dieses hier. Dieses. Dieses hier. Na.
Ja, nicht
Ja, Marcel, hallo, Sie haben gerade angerufen. Ja.
Acayip bu kadar kablo.
Bu şey
Ja, es ist kein Problem. Also nochmal, die Wohnung zum 31.03. ist die gekündigt.
Tüm detaylarıyla burada.
Und früher kommen sie sowieso nicht rein.
Reklamlardan sonra.
dokunma elektrik olması
Elektrik mi var?
Ich weiß, der Kabel ist
olabilir dokunma.
Altta fiş var.
gestorben.
Çekeyim onu ben. Şu alttakini. Oradaki fişlerin hepsi çıkmış da varsa bilmiyorum. Oradaki fişlerin hepsi çıkmış da varsa bilmiyorum.
Die kann man einfach rausnehmen.
Bye. <laughs> I'm so happy these 2 days.
Ist okay, kein Problem. So. Okay. Stopp.
Bizim koli bandımız var biliyor musun?
Var, vereyim mi? Vallahi Emrah ve ev sahibimize helal olsun. Baba oğul gibi çalışıyorlar.
Valla oldu sanırım. Bu hayatı ama.
Yani çöpler bizim bu binanın önünde çöp, diğer çöplerin olduğu yere koyuluyor. Oradan da araca yüklenecek. Aşkım kafanı ört.
Pardon gelmiş.
Aa! Evet, fırın, set üstü ocak gitti. Bunlar kaldı. Neler var neler. Beton herhalde burası. Aynen beton. Evet, biz de burayı sadece temizlemek, süpürüp silmek kaldı. Şu işte ne varsa eşyaları toplamak. Artık yarın kuruluma kadar bu şekilde bekleyeceğiz.